Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için hem pratik hem görseli çok güzel hem de çok lezzetli bir kurabiye tarifim var. Beğeneceğinizi düşündüğüm bu kurabiye tarifimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Fazla vakit harcamadan hemen bu güzel kurabiye tarifime başlayalım. Öncelikle oda sıcaklığında beklettiğim bir adet yumurtamı uygun bir kabın içerisine alıyorum. 175 gram oda sıcaklığında beklettiğim tereyağımı ekliyorum. Tereyağı yerine dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi tereyağı çok daha lezzetli yapıyor kurabiyeleri, hem de sağlıklı. 1 su bardağı toz şekeri ekliyorum. Toz şekeri yerine dilerseniz pudra şekeri de ekleyebilirsiniz. Bu malzemelerimi 2-3 dakika kadar çırpıyorum. Sonra diğer malzemelerimi ekliyorum. Krema haline geldikten sonra çırpma işlemini bırakabilirsiniz. Dilerseniz bu aşamada daha kısa sürede yapmak isterseniz mikserle de çırpabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve tekrardan karıştırıyorum. 3,5 su bardağı un ekliyorum. Unu mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bazen yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre bu miktar oranı değişkenlik gösterebiliyor. Veya unun markasına göre de farklılık olabiliyor. Kontrollü eklemekte fayda var. Ben tam 3,5 su bardağı un kullandım. Yeterli oldu. 1 çay bardağı mısır nişastası ekliyorum. Mısır nişastası yoksa eğer buğday nişastası da ekleyebilirsiniz. Kurabiyeleri mısır nişastası ile kıyır kıyır ağızda dağılan dokuyu elde edebilirsiniz. Genelde sütlü tatlılarda buğday nişastası tercih ediyorum. Bir paket toz vanilya ekledim ve bir çay kaşığı hamur kabartma tozu ekliyorum. Bu malzemelerimizi elimizle güzelce yoğuralım. Ele yapışmayan yumuşacık klasik kurabiye hamuru kıvamı elde edelim. Gördüğünüz gibi kurabiye hamurum bu şekilde ele yapışmayan yumuşacık kıvamlı bir kurabiye hamuru hazırladım. Şimdi kurabiye hamurumu tam iki eşit parçaya bölüyorum. Yarısını kakaolu, yarısını sade olmak üzere ayrı kaplarda ayırıyorum. Kakaolu olarak hazırlayacağım kabın içerisine 2 yemek kaşığı kakao ekliyorum ve 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Çünkü kakao toz olduğu için kurabiye hamurumuzun içerisine eklediğimiz zaman daha katı, daha kuru bir kurabiye hamuru olabilir. O yüzden 2 yemek kaşığı daha sıvı yağ eklemiş oldum ve karıştırıyorum. Öncelikle kakaolu kurabiye hamurumu iki yağlı kağıdın arasına koyuyorum ve merdane yardımıyla ince olacak şekilde bir hamur açıyorum. İki katlı olacağı için özellikle ince açmaya özen gösterelim. Ama çok fazla da ince açmayalım ki kurabiye hamurumuz kırılmasın. Bu şekilde kakaolu kurabiye hamurumuzu hazırladıktan sonra aynı yöntemle sade olan kurabiye hamurumuzu da bu şekilde iki yağlı kağıdın arasına alıp açalım.
Eğer kakaolu yüzeyin üst kısımda olmasını istiyorsanız kakaolu yüzeyiyle rulo şeklini verebilirsiniz. Sade olmasını istiyorsanız da sade kısmı altta olacak şekilde sade kısmıyla da üst kısımlarının sade görüntüsünü elde edebilirsiniz. Ben ilk önce sade olarak hazırladım. Sonra yağlı kağıdını ters çevirip kakaolu kısmı alta koyarak sade kısmı da üst kısma koyarak ikinci olarak da kakaolu olarak hazırladım. Şimdi alt tabanı gördüğünüz gibi sade kurabiye oluşturduk. Üst tabanında hemen kakaolu kurabiye hamurumuzun yağlı kağıdını kaldırıp sade olan kurabiye hamurumuzun üzerine ekledik. Ve şimdi kenar kısımlarındaki fazlalıkları bıçak yardımıyla kesip ayrı bir hamur elde edelim. Onlar da hiçbir şekilde israf olmadan karışık iki renkli kurabiye elde edeceğiz. Birazdan sizlere göstereceğim. Şimdi tekrardan yağlı kağıdı üzerine seriyorum ve merdane ile tekrardan açıyorum. İki hamurumuz birbirine iyice geçtikten sonra yağlı kağıdı kaldırıyorum. Kenar kısımlarını bıçak yardımıyla kurabiye hamurumun düzlüyorum. Kenar kısımdaki fazlalıkları ben tamamen spontane bir şekilde üst üste ekledim. Ve sonra yağlı kağıdın üzerine tüm kalan hamurları birleştirerek rulo şeklinde sardım ve dilim dilim kestim. Böylelikle farklı renkteki dokularda kurabiyeler elde ettim. Şimdi hemen kenar kısımlarını içe doğru yağlı kağıtla sararak rulo şeklini veriyorum. Bu aşamada isterseniz çok ince bir şekilde çubuk formunda rulolar yapıp minik minik kesip lokmalık olarak da yapabilirsiniz. Veya şimdi ilk göstereceğim şekilde büyük parçalar halinde silindirler oluşturup büyük olarak kurabiyelerinizi de hazırlayabilirsiniz. Ben ilk önce bu şekilde yaptım. Piştikten sonra kestim ortadan. Lokmalık olarak hazırladım. Bu şekilde iki renkli kurabiyelerimiz hazır. Yağlı kağıt serili fırın tepsimize aralıklı bir şekilde kurabiye hamurlarımızı şekil verdikten sonra dizebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi kakaolu kısmı alt tabana alarak üst kısımda sade olan kurabiye hamurunu hazırladım. Hemen aynı yöntemle yine içe doğru sararak şekil veriyorum. Bu sefer dışı kakaolu olarak gözükecek. İçindeki çizgisi de sade kurabiye hamuru olarak gözükecek. İki türlü de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Eğer ince olmasını istiyorsanız ruloyu çok az sarın. Eğer kalın olmasını istiyorsanız kurabiye hamurunuzu daha fazla kalın sarabilirsiniz. Kurabiye hamurum bitene kadar bu işlemi yapıyorum.
Kakaolu olarak hazırladığım kurabiyelerim de bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi rulo formunda muhteşem oldu. Kenar kısımlarında arta kalan kurabiye hamurlarını üst üste koyarak bu şekilde bıçak yardımıyla dilimliyorum. Gördüğünüz gibi iki renkli ebruli deseninde kurabiyeler elde ediyorum. Aynı lezzette ama farklı görselde olan kurabiyeler hazırlıyoruz. Hiçbir şekilde arta kalan kurabiye hamurlarımız israf olmuyor. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine kurabiyelerimi dizdim. 180 derecelik fırın ayarında kurabiyelerimi pişirdim. Şimdi rulo olarak hazırladığım kurabiyelerim de fırından çıktı. Fırından çıkar çıkmaz sıcakken hemen bıçak yardımıyla kesiyorum. Çünkü ben bu şekilde büyük olarak hazırlamak istemedim açıkçası. O yüzden lokmalık olarak olmasını istedim. Bıçak yardımıyla kesiyorum. Bunu hamurunuz fırına girmeden önce de yapabilirsiniz. Küçük dilimler halinde kesebilirsiniz. Kurabiyelerimizin üzeri için elinizde bulunan herhangi bir reçeli fırça yardımıyla kurabiyelerimizin üzerine sürelim ve Hindistan cevizini her tarafını bulayalım. Ben gül reçeli kullandım. Gül reçelinin güllerini ayrı kaba ayırarak sadece sıvı olan kısmını fırça yardımıyla üzerine sürüyorum kurabiyelerimin ve Hindistan cevizini buluyorum. Bu şekilde lokmalık olarak hazırladığım rulo kurabiyelerimden 28 adet çıktı. Arta kalan kurabiye hamurlarımdan da 15 adet çıktı. Toplamda 43 adet kurabiyeler elde etmiş oldum. Yani kurabiye hamuru oldukça bereketli. Şimdi sunum tabağıma kurabiyelerimi diziyorum ve sizlere hemen yakından iç dokusunu, kıyırlığını göstermek istiyorum. Sizler yakından iç dokusunu, kıyırlığını izlerken ben de sizler için küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Gün aşırı yepyeni tariflerimi kanalımda sizler için paylaşıyorum. Anında haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle yepyeni tariflerimi ilk siz görmüş olacaksınız. Bu tarifimi ve videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinize teker teker dönüş sağlıyor olacağım. Bir sonraki yepyeni tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.